Bu kampı kurdum çünkü çocukla doğa arasında kopmuş, onarılması gereken sağlam bir bağ var. Benim çocukluğumda biz hep doğada, nehir kenarında, gölde, bir dağlık alanda, ağaç üzerinde hayallerimizle koşturarak oynardık. Bedenimiz iyi çalışırdı, el becerilerimiz gelişirdi, aklımız daha iyi, zihnimiz açık olurdu, daha iyi çalışırdı aklımız. Daha bir sürü eve bile girmek istemezdik. Daha bir sürü sayabileceğim oyunlar vardı bizim e, sokakta, bağda, bahçede, dışarıda oynadığımız. Ama şimdi çocuklar maalesef hep akranlarıyla da değil, ekranlarla oynuyorlar. Ellerinde bir şeyler var. Ben asıl amacım çocukları buradan koparıp yeniden doğayla olan bağlarını kurmalarına yardım etmek. Şimdi onları serbest halde bıraktık, bıraktığınız zaman ne kadar beceriye sahip olduklarını hem siz gözlemleyeceksiniz hem de kendileri hayret ederek bunun farkına varacaklar. Bir takım şeyleri, kuralları olan oyunları onların önüne sunduğunuz, sunduğunuz zaman o çocuk onu sadece bir oyun olarak algılıyor ve çerçevesi dar bir şekilde o oyunun kurallarında oynuyor. Oysa ki onu orman içerisinde bıraksanız e, belki hayallerini orada gerçekleştirecek. Bunu yine bir örnekle açıklamak istiyorum. Oğlum ve arkadaşı yine kampta, ailelerle beraber geldiğimiz bir kampta oyun oynuyorlardı. Aradan kayboldular bir iki saat. E, gittim buldum onları. İkisi de, birisi bir kazma aleti yapmış ağaçtan, ahşaptan bir yerleri kazıyor. Bir diğeri de fırça yapmış, çam iğnelerinden ucunda bağlamış güzelce tepesini. O fırçalıyor. Bakın birisi kazıyor, birisi fırçalıyor bir taşın etrafını. Taş da şu şekilde. Ne yapıyorsunuz oğlum burada dedim Tibet'e. Biz dinozor fosili bulduk. Onu çıkarmaya çalışıyoruz baba. Yani kendilerini arkeolog gibi e, hissettiler. Emin misiniz o dinozor fosili mi dedim. Çünkü dinozorun sırtındaki o kabuklara benzettiler onu. Dış kısmındaki o derisinin üzerindeki o kabuk şekilde, şekline benzettiler diye tahmin ediyorum. Evet eminiz dediler. Bir sonra biraz daha kazınca altta diğerini de göreceğiz gibi bekliyorlar. Neyse iyi dedim, siz kazmaya devam edin. Aradan belli bir zaman geçti. Yanıma koştura koştura geldiler. Hırslı bir şekilde Tibet, baba o taş çıktı biliyor musun? İstediğimiz gibi değil o, tahmin ettiğimiz gibi değil. Dinozor fosili değilmiş, bir taş. Ama üzgün. Niye üzülüyorsun Tibet dedim.
E çünkü dinozor fosili bekliyorduk biz. Hayır dedim, bak siz doğayla ne kadar güzel temas kurdunuz. İhtiyacınız olan malzemelerinizi kendiniz yaptınız. Fırçaya ihtiyacınız vardı, çam iğnelerini birleştirdiniz. Kazmaya ihtiyacınız vardı, ahşaptan yaptınız. Toprağa dokundunuz. Hayal gücünüzü kullandınız, onu dinozor fosiline benzettiniz. Ya o kadar zengin bir e, öğrenim alanı ki doğa. Ben çocuklara bunu vermek istedim. O yüzden bu kampı kurdum. Onlara kendi başlarına G P S kullanmayı, pusula kullanmayı öğreniyorlar ama bunların pili bittiğinde, bozulduğunda, arızalandığında nasıl yön bulacaklarını da öğretiyoruz burada. Kaybolduğu zaman nereye barınak yapabilir, nasıl barınak yapabilir, o coğrafi koşulda hangi barınak en uygunudur, elindeki malzemelerle onu yapmayı öğreniyor. Kendi yaktığı ateşte ısınıyor, giysilerini kurutuyor, ışık sağlıyor, yemeğini pişiriyor, arkadaşlarıyla sıcak sohbetler ediyor. Daha niceleri var. Çocuk bunları yaşıyor. E bunu yapabilen bir insan barınabiliyor ve iaşesini sağlayabiliyorsa hayatta kalabilir. Hayatta kalmayla ilgili bir kaygısı yok çocuğun. Böyle bir unsur içinde barındırıyor. Bunu ortaya çıkarmaya çalışıyorum. E, eğitmenlerimin çoğu daha evvelden kampıma gelmiş öğrencilerim. E, bu sene bir de atölye dersleri koydum artık. Atölye derslerinde de hepsinin açıklamasını tek tek yapacağız zaten. Çocuklar yaptığı, kullandığı şeyin nasıl yapıldığını da öğreniyor ve onu uygulayarak onunla da bağ kuruyor. Bir çocuk ve doğa için kurulabilecek en iyi bağı burada kurmaya çalışıyoruz. Hep araştırıyorum, öğreniyorum ve onlarla paylaşmaya çalışıyorum. O yüzden bu kampı kurdum.